Spor yazarları Galatasaray Trabzonspor maçını yorumladı. Kazanan futbol değil, mücadele. Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in on birinci haftasında konuk ettiği Trabzonspor'la sıfır sıfır berabere kalarak namağlup ünvanını korudu. Spor yazarları müsabakayı köşelerinde değerlendirdi. Uğur Meleke, Hürriyet. Galatasaray bu sezonun en durağan oyunlarından birini oynadı. Orta saha kurgusundaki bozulma oyunun temposunu ve pas kalitesini düşürdü. İlkay'ın yokluğunda Lemina'nın stoperde başlamasıyla orta alan bağlantısı koptu. Kaan Ayhan'ın girişiyle oyun toparlandı ama hücum hattında istenen üretkenlik gelmedi. Son bölümdeki baskı sonuçsuz kaldı. Net pozisyon üretilemedi. Ekrem Pehlivan, Nova T V. Elbette modern futbolun getirdiği bilimsel yaklaşımlar, rakipleri detaylı analiz etme ve en az hatayla oynama felsefesi anlaşılabilir. Ancak bu durum bazen o kadar uç noktalara varıyor ki yaratıcılık, spontane ataklar ve bireysel yeteneklerin parlaması gereken anlar taktik tahtasında çizilen katı kurallara feda ediliyor. Galatasaray'ın hücum potansiyeline rağmen pozisyon üretmekte zorlanması, Trabzonspor'un ise savunma direncini ön planda tutarak işini görmesi, bir puanı yeterli bulması bu durumun en somut göstergelerinden biriydi. Mustafa Ersoy, T yirmi dört. Galatasaray iki puan kaybetti ama oyun anlamında kazanımlar da vardı. Lemina stoperde güven verdi. Okan Buruk'un biz oynarız rakip önlem alsın mantığı bazen tıkanıyor. Yunus'un sahada kalması zorunluluktandı. Çünkü kulübe katkı verecek oyuncu yoktu. Trabzonspor, Fatih Tekke yönetiminde savunmada daha derli toplu, öz kimliğine dönmüş bir görüntü verdi. Ömer Üründül, Sabah. Maç çok düşük tempoda başladı. Galatasaray'ın alıştığımız önde baskısı yoktu. Trabzonspor kompakt kaldı, Galatasaray'a geniş alan vermedi. İkinci yarıda tempo biraz yükseldi ama organize hücum yoktu. Fatih Tekke'nin planı tuttu. Galatasaray oyun olarak düşüşte, skor olarak avantajını koruyamadı. İskender Güven, Sabah. Trabzonspor sınırlı kadrosuna rağmen birlikte oynama bilincini sahaya koydu. Takım savunması gelişmiş. Pas trafiği ve yardımlaşma geçen haftalara göre iyiydi. Galatasaray'ı kendi alanında tutmayı başardı. Bu beraberlik geleceğe umut taşıyor. Bülent Timurlenk, Sabah. Kanatlar etkisiz kaldı, orta alan üretken değildi. İki takım da rakip ceza sahasında etkili olamadı. Maçta kalite düşük, mücadele yüksek düzeydeydi. Beraberlik adil sonuç. Levent Tüzemen, Sabah. Galatasaray'ın geniş kadrosu var deniyor ama alternatif oyuncular kaliteyi düşürüyor. Okan Buruk değişikliklerde eli mecbur kaldı. Yunus zorunluluktan sahadaydı. Lemina'nın stoper oynaması dengeleri bozdu. Trabzonspor ise savaşan istekli bir görüntü verdi. Murat Özbostan, Sabah. Galatasaray evinde iki puan bırakan taraf Galatasaray oldu. Takım çok pas yaptı ama etkili olamadı. Osimhen ve Sane sahada varlık gösteremedi. Yunus ve Barış da bekleneni vermedi. Trabzonspor kalecisi Onana güven verdi. Kritik anlarda doğru hamleleri yaptı. Ahmet Çakar, Sabah. Cihan Aydın iyi maç yönetti. Osimhen'in penaltı beklediği pozisyonu doğru değerlendirdi. V A R müdahalesi gerekmedi, oyun yönetimi doğruydu. Hakemlik açısından sorunsuz bir mücadeleydi.
Fırat Aydınus, Hürriyet. Kaan Ayhan'ın girişiyle Galatasaray topa daha fazla hakim oldu. Baskı kurdu ama final paslarında isabet bulamadı. Trabzonspor savunmada disiplini hiç bozmadı. sıfır sıfır normal sonuç. Mehmet Ayan, Hürriyet. Trabzonspor fizik olarak üstün taraf gibiydi. Galatasaray topa sahip olsa da üretken olamadı. Hücum hattında kopukluk vardı. Fatih Tekke'nin öğrencileri özellikle orta blokta dirençliydi. Deniz Çoban, Fanatik. Hakem Cihan Aydın genel anlamda başarılıydı ama bazı pozisyonlarda fazla hoşgörülü davrandı. Oyunun akışını kesmeden yönetmeye çalıştı. Cem Dizdar, Fanatik. İki santrafor da etkisiz kaldı. Galatasaray rakiplerine nasıl durdurulurun örneğini gösterdi adeta. Trabzonspor kompakt kaldı, Galatasaray temposuz oynadı. Maçta yaratıcılık eksikti. Serkan Akçan, Fanatik. Galatasaray vasatın altındaydı. Beşiktaş ve Trabzonspor maçlarında kaybedilen puanlar sezonun sonunda fark yaratabilir. Hücum hattı üretken değil, takım ritim kaybetmiş durumda. Erman Toroğlu, Sözcü. Galatasaray Ajax maçını düşünerek oynamış gibi oldu. Enerji düşük, istek sınırlıydı. Trabzonspor ise eksik kadrosuna rağmen ne oynadığını bilen bir takıma dönüşüyor. Ercan Taner, Sözcü. Barış Alper'in oyundan çıkarken ıslıklanması dikkat çekiciydi. Taraftarın sabrı azaldı. Galatasaray son dakikalarda bastırdı ama sonuç alamadı. Maçın hikayesi çok isteyen ama üretemeyen bir takım şeklinde yazılır. Engin Verel, akşam. Galatasaray ikinci yarıda oyunu kazanmak için zorladı ama finalde beceriksizdi. Trabzonspor kontrataklarda daha net pozisyonlar yakaladı. İki takım da maçın hakkını verdi ama kalite düşük kaldı. Sonuçta yazarların genel değerlendirmesi şu çizgide birleşiyor. Galatasaray topa sahip olsa da üretkenlik sorunu yaşadı. Orta sahadaki kopukluk, hücum hattındaki uyumsuzluk dikkat çekti. Trabzonspor ise Fatih Tekke yönetiminde kompakt, dirençli ve planlı bir takım kimliğiyle puanı hak etti. Maçın ortak yorumu, beraberlik en doğru sonuç.